Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Muhterem kardeşlerim, teravih namazı kılınma hususunda herkes aklına eseni konuşuyor. Hele bir de sünnet namazlara, nafile namazlara düşman olanlar var. Müminler sünnet ve nafile namaz kılmamak için ellerinden gelen her çabayı sarf eden insanlar var, sohbet ehli var. Değerli kardeşlerim, teravih namazı farz olan Ramazan orucunun sünnetlerindendir. Elbette ki Ramazan orucunda vuku bulan sünnet hallerini işlemek bir müminin orucunun kıymetini artırır. Hz. Muhammed aleyhisselam teravih namazı kılmıştır, cemaatle kılmıştır, kılmamıştır, kaç rekat kılmıştır. Kardeşlerim, ehli sünnet alimleri bil ittifak teravih namazının 20 rekat olduğuna karar vermişlerdir. Elbette ki ehli sünnet alimlerinin fonksiyonel değerlerini bilmeyen, onları cahil olarak tanımlayan insanlara bizim hiçbir sözümüz yoktur. Onların itirazlarını durduramayız. Bir insan bir şeye düşman ise onun itirazını o hususta durduraması bu mümkün değil. Teravih namazını Hz. Muhammed Aleyhisselam kılmıştır, 8 rekat kılmıştır, 10 rekat kılmıştır, 20 rekat kılmıştır. Bir rivayete göre Hz. Muhammed Aleyhisselam teravih namazını birkaç kere de cemaatle kıldırmıştır. Kardeşlerim, zaten teravih namazının farz bir ibadet olduğunu iddia eden kimse yoktur. Teravih namazı kılmak sünnet-i müekkededir. Kadın ve erkek üzerine sünnet-i müekkededir. Cemaatle kılmak ise sünneti kifayedir. Sünnet-i kifaye nedir? Bir mahallede birkaç kişinin eda etmesi ile diğer müminler üzerinden sakıt olan haldir. Her mümin teravih namazını kılmalıdır sünnet-i müekkede olarak. Fakat bir mahallede hiç cemaatle teravih namazı kılan yoksa, bir camide teravih namazı bir mahallede kılınmıyorsa, o zaman o mahalle halkı onun mesuliyetinden kurtaramaz. Değerli kardeşlerim, Hz. Muhammed Aleyhisselam hadis-i şeriflerinde şöyle buyuruyorlar. Buhari rivayet ediyor. Kim inanarak ve sevabını Allah'tan bekleyerek teravih namazı kılarsa Allah onun geçmiş günahlarını bağışlar. Evet kardeşlerim, önemli olan müminin ibadet çokluğu değil, müminin Allah rızasına muhayyer olarak Allah rızasını gözeterek kılmış olduğu namazlarıdır, yaptığı güzel amelleridir. Yoksa çok namaz kıldın kıldın fakat kılmış olduğun namazda riya ve gösteriş varsa onun bir makbuliyeti yoktur. Kardeşlerim, Hz. Muhammed Aleyhisselam sünnet olarak tanımladığımız namazları dahi evinde eda etmiştir, gizli noktalarda eda etmiştir. Müminler o namazları farz ibadet olarak anlamasınlar diye, tanımlamasınlar diye. Bir mümin oruç tutan kadın ve erkek, bir mümin veya mümine Ramazan ayı boyunca teravih namazını gerek cemaatle gerekse evinde eda ederse Rabbim o müminin geçmiş günahlarını bağışlar. Elbette Rabbim afuvdur, affedicidir. Müminleri çaresiz bırakmaz. Rabbimizin af kapısı sonsuza dek açıktır. Ancak Ramazan ayında Allah Teala bütün müminlere ve bütün insanlığa rahmet kapılarını sonsuza kadar açık tutmuştur ve müminler için Rabbim şeytanları bağlamıştır. Daha sonraki dersimizde göreceğiz. Değerli kardeşlerim, Ramazan ayında teravih kılmak Ramazan'ın sünnetlerindendir, güzelliklerindendir. Oruç ibadetinin güzelliklerindendir. Mümin mutlaka Ramazan ayı içinde hasta olmadığı müddetçe mescitte cemaatle kılabilir, evinde kılabilir. Ancak ehli sünnet dediğimiz alimi, tanımladığımız alimlerin bir ittifak görüşü nedir? Ramazan ayında teravih namazı 20 rekat kılınır, 20 rekat kılmalıyız. Zamanımızdaki bir takım sohbet ehli olan kişilerin iddiası bizleri ilgilendirmez.
Kardeşim sana ne? Bir mümin sabaha kadar namaz kılıyor. Sana ne? Onların derdi gayesi başka. Onların gayesi kardeşlerim üzüm yemek değil, bağcıyı dövmektir. Kur'an'ı değerleri müminlerin gönüllerinden saf dışı bırakmaktır. Değerli kardeşlerim, nasıl ki cuma namazını bil ittifak eda ediyorsak, farz olarak eda ediyoruz. Oruç ibadeti anında, Ramazan ayı anındaki teravih namazını da coşkuyla, rahm ile, riyadan ve gösterişten uzak olarak cemaatle kılmak sünneti kifayedir. Ve toplu şekilde ibadet etmek, toplu şekilde cemaatle dua etmek, duanın kabulüne şayandır ve müminler için bir pozitif enerjidir. İştiyaktır, şevktir, aşktır. Önemli olan mümin kendisini teravih namazı kılarken çekip de sosyal medyaya atmamasıdır. Eğer o şekilde bir tanımlama ile işe girişmişse ortaya şeytan aleyhillâne dahil olur ve onun ibadetinde riya ve gösteriş usule gelir. Değerli kardeşlerim, Ramazan ayı içerisindeki oruç ibadetinin sünnetleri neye benzer? Bir insan düşünün ki o insan canlı ve diri. Ancak o insanın elleri yok, kulakları yok, burnu yok, gözleri yok, soluması var, nefes alması var, yemesi var, içmesi var. Fakat o insanda bir şekli bozukluk var. İşte böylesine canlı olduğu halde nasıl ki şekli bozukluğu olan insan diğer insanlara bir ürperti verirse, o insanın görünümünde bir hoşnutsuzluk baş gösterirse, Ramazan orucunu eda eden bir mümin oruç ayı ibadetleri içinde sünnet olan, sünneti müekket olan, sünneti gayri müekket olan ibadetlerden uzak kalması da oruç ibadetinin şekli değerinde noksanlık usule getirir. El Fatiha.